Gemisinden herkese tekrar merhaba, benim adım Berat. Bugün War Thunder oynuyoruz.
Ben de Burak.
Evet. Oğlum on beş F P S alıyorum lan, bilgisayar çöktü amına. Sen girdin mi? Ah girdim.
Hı hı.
Ama otuz F P S'de çekeriz baba. Yükleniyor. Yalnız ben noob'um.
Ben oyundayım.
üç level mi neyim, daha yeni başladım. Oyunda mısın? Geliyorum yanına doğru.
Ben yedi level'ım arkadaşlar.
Tamam. Onu, o pro da ben noob'um işte. Bende biraz kasıyor pampa.
Bak ben düz bir yere kilitlendim, yanıma gel, beraber uçalım.
Yüklersem
Hızımı sıfırladım, yanıma gel.
tam gelmeye çalışırım. Oğlum bende kasıyor biraz o yüzden.
Hızım sıfır ya.
Isın sıfır da. Tam geliyorum ya. seksen kilometre var aramızda.
Sen kaçla gidiyorsun?
üç yüz yirmi.
Ben iki yüz kırkla gidiyorum. İyice hızımı azalttım.
altmış kilometre var aramızda.
Hadi.
Geliyorum. Şu Hans'a dalak baba ya.
Gel bana doğru, yanıma kilitlendim.
Oğlum çalış çap çarpacağız. Tam yürü sen. Yürü pampa gel. Gel baba, dört tane adam var önümde. Tek başıma girmeyeyim.
Bekle bekle, biraz yavaşla. Arayı açtım.
Yavaşladım gel. Şu Hans'a doğru gidiyorum. Hans'a doğru gel benimle.
Tamam.
Geliyor mu? Bakayım.
Kaçla gidiyorsun?
üç yüz'e gidiyorum işte. Hans nereye kayboldu lan?
Hans. Aa, Mustang'a da. Mustang'a doğru kaptır.
Mustang'a doğru gidiyorum da ona nasıl yetişeceğiz? Neyse gidelim bakalım.
Ben üç yüz yetmişle gidiyorum ya.
Bizim yerler gidiyor pampa.
Düz bir yere kilitlen. Kilitledin mi?
Orta tank bulurdu falan.
Kitle bir yere. Kilitlen bak, oynama sakın.
Kilitlendim baba. Vay. Hava mı yani? Ananı adam arkadan biri geçti.
Arkada biri var arkada.
Tam ona dalıyorum ben, dal sen de. Hasar verdim baba.
Lan nerede oğlum arkamızdaki adam? Ha, senin önündeymiş, tamam.
Baba ben kasmadan hiç şey yapamıyorum ki. Neyse bir hasar verdim işte. Sen ne yaptın, dönüyor mu adama doğru?
Arıyorum. Hasar veriyorum, ben arkandayım tam.
Lan bana verme de. Abi tam önümde mermi yok ya.
Dur çekil çekil, adamın önünden çekil.
Bana vurdun, bana vurdun. Çarpışacağız şimdi, dön abi.
Kritik hasar da verdim.
Tamam.
Vay.
Pezevenge bak, dönüş mönüş yapıyor. Benim yine mermi bitti ya, vuramadım pezevenge.
Dönerek gidiyor bir de.
Öldür abi artık. Aha bana dalıyorlar, ben bir iniş yap. Bu, öldüm amına. Öldü mü o? Senin adam.
Bana da dalıyorlar, ben öldüremedim adamı hala. Mermi bitti ya.
Baba öldür onu ya.
Hmm. Abi ben hiç adamlara dalmayacağım. Gidip adamların tankına doğru gidiyorum ben. Sen beni...
Biri bana yardıma gelsin. Çok kötü durumdayım.
Geliyorum ben sana doğru. Da sen battın batacaksın. Nasıl durumdasın, iyi mi?
Çok kötüyüm. Aa, birini imha ettim. O adamı imha ettim. Tamam.
Helal.
Ama peşimde dolu kişi var.
Gel bana doğru baba.
Oo, adam öldürdü beni. Çarparak öldürdü hem de.
Öldün mü?
Hmm, şu an
İyi, ben tanklarına doğru gidiyorum valla.
çakıldım.
Baba uçak benim çok yavaş ya. En iyi uçağımı aldıracaklar.
Ben en iyi uçağımlarımdan birini aldım, geliyorum.
Gel baba. Bana yetişirsin sen. Sinek Hüseyin diye bir adam. <laughs> Sinek Hüseyin'e dalacağım baba. Vur Joker vur. Kökle kökle.
Tut tut kulağını tut.
Kulaklardan. Gidiyorum tanklarına doğru vallahi. Şu an kimse yok korumalarında. Bir tane adam var, oyalıyor.
Sinecu sana doğru geliyor. Re Rekorex falan.
Gelsin baba.
dört yüz altmış kilometreyle geliyorum.
Gelsinler. Mat mavi bir tane adam var ya, ona dalıyor onlar. Onlar ona dalarken.
Oğlum adamı korusa. Aa, biri sana geliyor. Secu seni tarıyor Secu.
Düşürdü lan.
Seni seni Uzen seni tarıyor.
Oğlum düştüm lan.
Öldün mü? İntikamını alacağım.
Oğlum ben bırak bırakıyorum oyunu. Öyle bir şey olmaz yani. İki vuruyor.
Beraber gidelim oğlum, adamların bölgeye girmişsin sen.
Dur abi.
Ben adamın peşindeyim, intikamını alacağım.
İki vuruyor ölüyorum anasını satayım. İki tane adam öldüreyim dedim. Top of the world diyor lan.
Oğlum adam güçlüymüş. Ben dalıyorum şu an adama.
Dünyaya top dedi şu an. Ne, dur geliyorum bekle. Burak sıfır otuz <laughs> Hüricane. Geliyorum baba. Bomba patlar gibi sesler çıkıyor lan. Dıdınk dıdınk diye. yedi kilometre var aramızda.
Adamı...
Sen çok bayağı gitmişsin.
Ne oldu la? Öldüm.
Vurulmuşsun lan.
Durduk yere öldüm ya. Pilot öldürüldü dedi ya. Uçakta sıfır sızıntı şey vardı hasar. Oğlum normalde beşe bir gidiyordum. Video çekiyoruz böyle oldu ya. Oğlum sen nereye gidiyorsun öyle ya?
Oğlum ben saldım çayıra mevram gayra. Vallahi gidiyorum şu an. Egaf Sevart'a doğru gidiyorum. Ama adam da bir uçak var, yıldızlı mıldızlı kaç.
Uçağın işten görünümünü göster de.
Oradan sürüyorum zaten boş alanlarda da. Baba adamlarda, oğlum ben kaçıyorum şu an, adamlarda yıldızlı mıldızlı uçaklar var.
Berat sen ne yapıyorsun?
Götüm yemedi.
Hani kimse yok ki arkanda oğlum, arkanda ben varım.
<laughs> Of adam ne başarılara ulaştı lan öyle alttan.
Kim o ya?
Başarı sıçtı la bildiğin.
<laughs>
on dokuz on dokuz oldu, ne yapacağız ya? on dokuz on dokuz oldu. Ben gidiyorum şu anda vallahi. Sa- git- gitmeye çalışıyorum.
Aramızda on beş kilometre var. Sakın kıpırdama.
Pezevenk ya. Aha tanklarını öldüreceğim. Hiç kimseleri yok. Hadi baba be. Hadi uçak biraz hızlı be. Hiç kimseleri yok baba. Şu uçak biraz daha hızlı olsa çok güzel olacak da. Şu tankını indireceğim. on dokuz on dokuz. İndireyim şunu da.
Oğlum yere çakma da kendini. Ben az kalsın yere çakıyordum.
Çaktım baba.
Oğlum la. Video çekiyoruz la, videola böyle yapma la.
Baba bilerek yapmadım yani adam. Abi tanka ateş ediyordum. Batacak diye bekliyorum.
Tamam.
Batmadı anasını sattımın uçağı. Sen ne yaptın?
Ben kaçıyorum şu an.
Dur baba güzel bir uçak aldım, geliyorum sana doğru. Öldün mü?
Yok yok, adamlarla kapışıyorum. Anam anam elli kişi var peşimde.
Neredesin lan sen? Burak otuz kritik hasar, a- e, kritik hasar aldı dedi. Vuruldu.
Sonunda ne dedi duydun mu?
Vuruldu. <laughs>
<laughs>
Baba dur gidiyorum ben valla. Şu eriksir, eriksire dalayım bir. O, o da bana doğru geliyor. Onun satayım o uçak.
O eriksir mi? Tamam, o bana doğru geliyor. Çok güzel.
Onun uçağı çok hızlı lan.
Eriksirin mi?
Aynen. Şu an ben etrafımda döndüm, adam yok, kayıp.
Bana dalıyor, bana bana. Adam beni öldürdü.
Öldüm mü lan harbi?
Ne oldu da öldüm ben onu anlamadım.
Aa ben uçağı arıyorum şu an. Aha gördüm pezevengi. Adamın uçağı hıp hızlı. Bizim bütün adamlar ona dalıyor şu an. Eliksir vuruldu, dön.
<laughs> Ben uçakların şeylerini bombalayacağım. Beni görüyor musun? Kargo uçağım yanıma doğru çık. üç bin iki yüz fitteyim.
Nereden bakıyorsun lan ona? Ben vallahi şu an bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama. Şunların tankına ben bir daha dalmayı deneyeyim ya. Yine çakılırsam var ya. Bunlar bizim uçakmış, bana biri dalıyor. Bana biri dalıyor baba. Baba arkamdan biri dalıyor.
La bana bakma, benim son uçağım ve kargo uçağım. Bu el aşırı kötü oynadım ya.
Bana dalıyorlardı, ben dönüyorum, bir şeyler yapıyorum, kaçıyorum ya. on üç uçakları kaldı. Şeyleri. Nerede lan onların tankları?
Hadi zafer bizim olacak, az kaldı.
Bu ne?
Baba ben şu an hiçbir şey yapmıyorum biliyor musun? Sadece oyunu gösteriyorum. <laughs> Allah. Dalıyor biri.
Oğlum biraz aksiyona gir.
Allah öldüm. Baba. <laughs> Ama izleyenler anlayacak bak. İki sıkıyorlar ölüyorum yani, görmen lazım.
Şu an ben seni izliyorum zaten. Öldün.
Abi adam iki sıkıyor ölüyorum, öyle oyun olmaz yani. Şunun uçağına bak pezevengin. Almanya'yı aldığıma sinir oldum lan.
Benim de attığım bombalar adam vurmadı. Ben de ona sinir oldum ya.
Sen şanslısın pampa.
Senin uçağın var mı?
He, son uçağım. Bunda da mal mal takılmayı düşünüyorum.
Böyle niye ateş etmiyor ki? Allah.